Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle bize bu kayıt için izin verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizin gibi sorunu olan, hastalığı olan hastalarımız için çok değerli bilgiler bunlar.
Rica ederim. Hı hı.
9 yıldır vajinismus sorunuyla boğuşuyordunuz.
Evet,
Bu 9 yıllık vajinismusla ilgili bu cinsel uyum sorununuzu, hastalığınızı burada biz 2 günde, 3 günde çözüme ulaştırdık.
evet.
Şimdi bununla ilgili bazı bilgiler sizin kendi ağzınızdan duymak istiyoruz. Söylediğim gibi bu hastalıkla kaç yıldır boğuşuyordunuz? Kaç yıldır bu hastalık sizin yanınızdaydı, sıkıntı olmuştu?
9 sene.
9 yıldır.
Evet,
Tamam. Biraz daha sesli konuşabilirsek daha iyi olacak. Şimdi daha önce doktorlara gittiğinizi söylemiştiniz. Hangi doktorlara gittiniz?
evet. İki sefer psikoloğa gittim.
2 defa psikoloğa gittiniz.
Onu yenemedim. Sonra jinekoloğa gittim.
Yenemediniz. Kadın doğum uzmanına gittiniz.
Aha.
Orada da yenemediniz.
Ondan orada da yenemedim.
Peki bu buradaki tedaviyi düşündüğünüz zaman daha önceki gittiğiniz tedavilerde, doktorlardaki gördüğünüz tedavi kısmı burada bize biraz zarar verdi gibi sanki. Ben burada tedavi sırasında biraz onların yanlış uygulamalarından dolayı bir sıkıntıyla karşılaştık beraber.
Evet.
Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya buradaki tedavi sistemi daha beni aydınlattı. Sizin destekleriniz de çok şey. Yani bir doktor gibi değil de bir abi gibi. Yani zaten burada bir aile bir konumu var.
Evet.
Yani çok güzel. İnternetten ben çok araştırdım.
Evet.
Sizin paylaştığınız yazılar çok dikkatimi çekti. Dedim her ne olursa olsun ben bu doktora gideceğim dedim.
İnandınız. Pekala o yazılan yazılar, internetteki okuduğumuz yazılar buradakiyle benzeşiyor muydu?
Çok güvenerek geldim zaten.
Birbirine benziyor muydu buradaki?
Hayır, hiç benzemiyordu. Çok farklı geldi bana.
Yani bizimle ilgili yazılar gerçekten 2 günde, 3 günde çözüldüğünü, hani buradaki uygulamanın gerçekten doğru olduğunu gördüğünü sanıyorum.
Hı hı.
Bizimle ilgili bizim sitemizde yazan yorumlar buradaki aynı.
Evet, aynı. Değişiklik yok.
Hiçbir değişiklik yok.
Hı hı.
Yani herkes inanabilir.
Evet, tabii güvenerek gelebilirsiniz.
Gerçekten 9 yıl insana bir ilginç geliyor. 9 yıl bu sorunu çözemezken nasıl 2 günde, 3 günde çözülebilecek diye bir soru işareti oluyor.
Evet.
Buraya geldiğiniz zaman siz kendi ağzınızda söyleyin. Hani 9 yıl vajinismus Sorunumuz vardı. 3 gün içinde mükemmel bir şekilde çözdünüz.
Evet. Ben bunu 3 güne de sığdırmadım da yani sadece 3 saat. Benim fikirlerimi çok değiştirdiniz. Yani kendime güvenim arttı.
Evet.
Yani 9 senedir ilk defa bir gece çok rahat uyudum.
Evet.
Ama korktuğum kadar değilmiş.
Değilmiş değil mi?
Bütün hastalara da tavsiye ediyorum. Yani boşuna zaman kaybetmesinler. İyi, burası çünkü iyi bir adres.
Hı hı. Evet. Benim kadın doğumcu olmam, psikolog olmam, ikisinin beraber birleştirilmesi, bir de güvenli bir ortam olması çözümde çok yardımcı oldu size, değil mi?
Tabii ki. Evet. Evet.
Peki yani gelmeden önceki duygunuz nasıldı? Buraya benimle telefonu internette buldunuz burayı.
Evet.
Bizimle iletişime geçtiniz, sonra buraya geldiniz. O duygularınız nasıldı? Gelmeden önceki duygularınızı almak istiyorum ben.
Yani çok o gün yani buraya geleceğim gün birkaç doktor bulduk biz. Ailem de yardımcı oldu. Sadece yani isminiz dikkatimi çekti.
Evet.
Hem babamın ismi hem Atatürkçüyümdür.
Evet. Evet.
Ondan sonra eşimle konuştum. Dedim her ne olursa olsun dedim. Bu doktora gitmek istiyorum dedim. Yani paylaştığınız yazıları gördüm. Hatta fotoğraflarınızı gördüm.
Evet.
Şeylerinizi inceledim. Çok farklı geldi bana. O gün çok heyecanlıydım. Sabaha kadar uyumamıştım. Hatta çok yani normalde çok bakımlıyımdır ama paspal bir şekilde gelmiştim. İçimden bir şey gelmemişti o gün. İlk geldiğim gün çok farklı geldi. Yani çok pozitif bir ortam var burada. O gün sevine sevine gittim hatta. Yani o iş olmasa da kendime güvenim biraz daha artmıştı.
Evet.
İkinci gün daha rahat oldu. Yani ne bileyim düşüncelerim çok değişti. Kuştan farklı değilim yani. Sırtımdan bir dağ kalktı.
Bir dağ kalktı sırtınızdan. O şekilde tarif ediyorum.
Tabii. Hı hı.
Benim tarifim nasıl, doğru muydu? Sizi sanki 5. kattan atma psikolojisi yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Bunlar sizi çok rahat ettirdi. Eşinize de bu şekilde duygularınızı anlattım.
Hı hı.
İnandınız ve gerçekten çözdünüz. Çok tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tedavi aşamasında bir iki gün, 3 gün içinde güvenli bir ortam oldu. Size kas eğiticileri uyguladık.
Evet. Hı hı.
Onları siz kendiniz uyguladınız. Ben hiçbir şeyde bulunmadım. Tamamen her şeyi kendiniz yaptınız. Bununla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Ama sizin de desteğiniz oldu yani. Tamam kendim yaptım da.
Benim desteğim oldu, çok oldu.
Tabii. Kadınlık şeyini daha çok tanıdım.
Beraber yaptık.
Yani bilmediğim şeyler varmış. Her şeyi öğrendim artık.
Evet.
Eşim de bana çok destek oldu. Ona da teşekkür ederim.
Sadece vajinismusu çözmedik.
Evet.
Tamamen aslında burası bir şey haline geldi, değil mi? Böyle bir kişisel gelişiminize de katkıda bulundu.
Evet.
Vajinismusun aslında bir doğum korkusuyla aynı olduğunu, eğer kedi köpek korkusuyla benzer olduğunu da siz keşfettiniz.
Evet.
Hatta kardeşinizin bazı korkuları vardı. Onu da acaba böyle mi diye düşündüğünüz zaman birbirine ne kadar yakın olduğunu gördünüz.
Evet.
Şimdi onunla da ilgili çok şifa olacak inşallah.
O da çok sevindi. Hepsi, ablamlar uçuyorlar şu an, beni bekliyorlar.
Evet. Kaç gün içinde çözdük tam bu olayı? Net olarak size söyleyeyim.
1,5 gün.
1,5-2 günde çözüldü.
Evet. Aha.
Tebrik ediyorum. Bu bir takım oyunuydu. Takımda siz varsınız, ben varım, eşiniz var, bir de hemşire hanımımız var.
Evet. Doğumdan da korkmuyorum artık.
Artık doğumdan da korkmuyorsunuz. Vay ne kadar güzel.
İnşallah ilk çocuğumuzu da yapacağız sizin sayenizde.
İnşallah, inşallah.
İsminizi de koyacağım.
Vay beni çok onur ettiniz, çok memnun oldum. Zaten biz de bu konuya girmemizin temelinde böyle güzel duyguların yaşanması. Ve
Zaten sizi doktor olarak görmedim. Yani bir abi, yani ne bileyim biz 4 kız kardeşiz. Hiç abilik şeyim olmadı yani.
çok teşekkür ederim.
Bir abim gibisin gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Çok inanılmaz, benim için de öyle.
Ben teşekkür ederim.
Zaten burada her bir vajinismus hastamızın çözümünden sonra bu konuşmalar beni çok onurlandırıyor. Çok da enerji doluyorum.
Sağ olun.
Bu konu benim için hayat önemli oldu.
Biz balayına da çıkmamıştık zaten.
Burası bir balayı oldu, değil mi?
Yani tabii balayı ben eşime diyorum yani biz 9 sene önce evlendirildik ama yani 23 Kasım'da evlendik.
Dışarıdan geldiniz buraya. Çok güzel bir otelde kaldınız.
Evet.
Oteliniz nasıldı?
Evet. Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Her şey çok güzel. Sizin sayenizde.
Evet, bizim dışarıdan gelen hastalarımız böyle oluyor. Yurt dışından, yurt içinden. Burada çok güzel, kaliteli 4 yıldızlı, 5 yıldızlı otellerde balayı odalarında kalıyorlar. Balay olarak değerlendiriyoruz.
Balayımızı yaptık zaten.
Balayınızı <laughs> yaptınız. Çok da keyifli oldu. Burayı tavsiye ediyor musunuz bu tür sorun olanlara?
Tabii ki herkese, herkese.
Yani 9 yıl boyunca bu sorunla boğuşan, duyguları çok sıkıntılı olan biri olarak tavsiye ediyor musunuz?
Evet. Tabii ki herkese yani Allah vajinismuslu hastalara yardım etsin.
Evet, aynen.
Yani hiç kimseyi aramasın, sormasınlar. Çünkü burası iyi bir adres bence. Yani ben yendikten sonra herkes de yener. Ben şu an bile inanamıyorum yani rüya gibi geliyor bana. Buraya gelirken çekiniyordum yani bugün hep saate baktım dedim. Ali Bey'le görüşsek filan, eşime diyorum ara, hadi görüşelim filan.
Evet.
Gece bile yani Sema abla hemşire, o bile ablam gibiydi. Gece onu aradım. İlk aklıma gelen oydu.
Gece.
Sağ olsun dedi, benimle paylaştığın için teşekkür ederim dedi.
Çok güzel. Bizim takım işte bu takım.
Evet.
Bizim yüzümüz nasıl böyle senin yüzünü çekimde gözükmüyor ama ben görebiliyorum. Çok pırıl pırıl, gözlerim parlıyor.
Evet.
Hayat yeni başlıyor.
Evet.
Yeniden doğmuş gibi oldum.
Yani sigarayı sevmediğim için sigaraya bile başlamıştım.
Gerçekten buna da evet.
Ama içmeyeceğim artık.
Artık içmeyeceğim.
İyi bir anne olacağım.
İnşallah bir kızım bir oğlun olacak.
İnşallah.
Çok keyifli, benim adımı da koyacağın için çok sana teşekkür ediyorum. Ben seni ve eşini de tanıdığım için ayrıca mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok mutlu olduk.
Sağ olun.
Ailemizde ayrı bir yeriniz var.
Sağ olun.
Gerçekten.
Çok teşekkürler.
Bizim için çok değerli. Yani bizim güneşimiz oldunuz.
Ay çok <laughs> çok teşekkürler.
Çiçeğin üstüne de yazmıştım zaten.
Bir de sevdiğimiz böyle Atatürk'ümüzün çiçeği benim diğer ismim de Ata olduğu için çok teşekkür ederim.
Hı hı. Rica ederim.
Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Ben teşekkür ederim.
Bu
Allah sizin yolunuzu da açık etsin.
duyguları bize yaşattığınız için, beraber yaşadığımız için çok ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Size de bekleriz.
Geleceğiz inşallah. <laughs> Her zaman sesim yanınızda olacaksın. Merak etme.
Akhisar'da da bir evimizin olduğunu unutmayın.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Teşekkür.